Audi A6. Bak şimdi şurada cırt kelepçeyi görüyorsunuz. Muhafaza da sarkmış diyor. Bir şekilde sıktık ama diyor olmadı. Asıl mevzuya bak. Şuna bak. Ben de bu ses gelince dedim ki acaba volant mı yıkılıyor? Hiç böyle bir şey geleceği aklıma ucundan bile geçmez yani. Bu tarz bir şey olacağı. Bakalım vida yerleri de sağlam yani. Hani desek ki vida yerleri bozuk, o da yok yani. Vida yerleri sağlam. Bunu ya ustamız sıkmadı. Ya da farklı bir şey var. Bakın burası sıkılı. Burada herhangi bir şey yok. Alt takım yıkılıyor dediğimiz mevzuat tamamen bu yani. Neyse burayı bir sağlamlaştıralım. Sağa sola dönüşlerde kart kurt ses geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarz bir sıkıntınız varsa mutlaka alt takımı bir kontrol edin derim. Yani bu çünkü ne yapıyor? Sağa sol dönüşlerde kasıntı yapıyor ve beşik ister istemez oynuyor. Bu da takır tukur vurmasını sağlıyor. Onun haricinde de bu zaten farklı bir ses. Yani bu kıvama geliyor. Zaman zaman da bunlar örnek veriyorum daha az gevşediğinde katır kutur ses yapıyor. Bilginiz olsun. Şunu duymazsınız ama bu bariz bizde bir sıkıntı olduğunu açıklıyor bize yani. Şimdi buranın cıvatasını sıktık. Eksikleri de tamamladık. Artık ses yapmıyor. Diğer cıvataları da kontrol ettim. Hepsi gevşekti. Hepsini sıktım arkadaşlar. Bunu artık şanzıman mı sökülürken gevşek bırakıldı, onu tahmin edemiyorum. Dedim ki şu arka tarafa da bir bakayım. Bu nasıl düşmemiş buradan ya? Maden buldum. Nasıl? Şimdi bak şunu sallayacağım. Fark ediyor musunuz? Çekiyorum yine gelmiyor. Ama bak şuna bak. Arkadaş bu arabayı ben göndersem köşeyi dönemez ya. Şuna bak. <laughs> Yani bunu böyle nasıl tutturdun? Bu adam burada egzoz sesi duymadı mı? Ne bileyim ya. Değil mi arkadaşlar, bu arabaya da ben komple bir alt takım yaptım. Kolları mollarını ne var ne yok değiştirdim değil mi? <laughs> 4 tane vidayı sıkarak. Yazıktır, günahtır ya.